Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel ve başarılı oyuncusu Aslı Enver'den yepyeni görüntüler geldi. Enver bu yeni fotoğraflarını Instagram hesabının hikaye kısmından yayınladı. Ben de sizler için Enver'in yepyeni paylaşımlarını video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.